Balta istediler.
Ver baltayı.
El motoru yok. El motoru çamurun altına kalmış.
Sen baltayı Getirdiklerinden vereyim mi? Yeni, yeni baltalardan.
Getir abi, varsa niye getirmiyorsun?
Sesleri geliyor. Kırdıklarını söylemişler. Hemen bana hemen irtibat versinler. Ben göreyim o adamı. Gel ne diyor kuruyorlarsa Geçemez de.
Balta iş görür mü? Sor bakayım.
Şuradan en azından verse yine şey çapı var. Geçer.
Abi. Balta iş görür mü balta? Şuraya bir şey malzeme getirin arkadaşlar. Böyle üstüne bir şey koyun.
Adam adam.
Nereye tarafa? Nereye? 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 Hangi arabaya atıyoruz? Kim götürecek? Ben götüreceğim de. Hangi arabaya atıyoruz?
Tamam tamam.
Tamam.
Urke, Urke bin.
Kapıyı.
Ben çiçeğim var.
Yukarıdan yıkmış ağaçları gelmiş.
Ben bu yaşıma kadar çok felaket gördüm ama gördüğüm en büyük felaket bu. Etkilenmemek, üzülmemek elbette ki olası değil. Dün sabah yediden, daha doğrusu bu sabah yediden itibaren mevsim normallerinin çok çok üstünde bir yağmur yağışıyla karşı karşıya kaldı İğneada'mız. Ee, yukarıdan gelen sel suları bu gördüğünüz alanda yaklaşık on sekiz yirmi civarında bungalov tarzı evler vardı ama gördüğünüz gibi dümdüz, hiç yok.
Ee, tabii ki devletimizin bütün imkanları seferber edildi. Sayın Valimiz işin başında, AFAD yetkilileri, askerlerimiz e, el birliğiyle arama kurtarma çalışmalarına destek verdiler. Biz de Kırklareli Belediyesi olarak çok şükür biz merkezde bekliyorduk böyle bir felaket. E, olmadı. E, ama tabii ki yüreğimiz burada atıyor.